Merhabalar, bugün sizlere kahvaltıya beş dakikada hazırlayacağınız bir tarifle karşınızdayım. Hemen yapımımıza başlayalım. Yumurtaları haşlamak için makineye koyuyorum arkadaşlar. on beş dakika bunları haşlayacağım. Bunlar haşlanırken biz diğer malzemelerimizin yapımına geçelim. Şimdi ocağın altını açalım ve tereyağımızı erimesi için tavaya koyalım arkadaşlar. Tereyağımız erirken de biz de biberlerimizi doğramaya başlayalım. Tereyağımız eridi arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi tavamıza dökelim. Biberlerimizi soteleyelim. Şöyle doğradığımız domateslerimizi de biberlerin üstüne ilave ediyoruz arkadaşlar.
Mama, mama. Anne,
Domatesin solması için üzerini kapatıyoruz. Daha sonra haşlanmış yumurtalarımızı üzerine dizeceğiz. Şimdi haşlanmış yumurtalarımızı soyalım. Şöyle yumurtalarımızı soyalım. Ben dört tane yumurta kullandım arkadaşlar. Kişi sayısına göre yumurtanın sayısını arttırabilirsiniz. Şimdi yumurtalarımızı şöyle uzunlamasına kesiyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle tavamıza yerleştiriyoruz.
Ma,
Üzerine de üç dört dal doğradığım maydanozları ilave ediyorum. Ve son olarak da kaşar peyniri koyuyorum.
Şöyle tuzumuzu ilave edelim arkadaşlar. Birazcık da kırmızı toz biber gezdireceğim üzerine. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Şimdi üzerini kapatalım. Kaşarlar eriyene kadar pişirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurta kapama hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.